Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Arel. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, TerraTech bölümü ikiyi çekiyoruz arkadaşlar şu an. Bir dakika önceki videomu izlerseniz öğrenirsiniz nasıl bir şey olduğunu. Evet arkadaşlar, öncelikle radarımızdan bir sürü şey çıktı. Hemen şu soru işaretlerini şuradaki adama gitmek istiyorum. Evet, adamı gördüm. Hemen bunu öldürelim arkadaşlar. Heh, tamam. Evet, hazır gelmişken bunun ben şundan çalmak istiyorum. Ki e, arabamız güçlü olsun. Ve şöyle geliştiriyoruz yani. Güzel oldu bak bu ara, araba öyle. Bir soru işaretine doğru gitmek istiyorum. E, bu neymiş? Bunu da şöyle takalım. Bataryanın gücü niye bittiğini anlamadım. Şimdi iyi böyle. Şu görüntüyü çok bozuyor arkadaşlar şunlar ya. Şu zümrütü hala ne yaptığımızı anlayamadım. Ama neyse. Şimdi e, nereye gidelim? Şu soru işaretine doğru gidelim arkadaşlar. Bence arkadaşlar güzel oyun bu arada. Siz de Epic Games'e indirebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. TerraTech. Şimdi e, şu ne olduğunu batarya gibi bir şey ama küçük batarya yani. Enerji veriyor. Bu neymiş ki? Eyvah, kaçıl. Paramparça düşecek. Oo, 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 çok güzel. Arkadaşlar şimdi onlar düşünsün diyorum kısaca. Te- evet bir şeyler diyor ama hemen arkadaşlar hızlıca ben şöyle şu tekerlekleri bir ayırıyorum. İş. Ee, nerede? Şimdi şunları şuraya takalım. Hızlıca şunları şöyle bir geçirelim abi. Üçlü yapacağız artık arabamızı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten ben bu oyunu çok sevdim. Lütfen videomuzu izlerseniz çok sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Bütün lastikleri söktük şimdi. Ee, şunu alalım, takalım. Ee, başka yok mu? Bu kadar mı gerçekten?
Aa. Bunu arabaya mı takıyoruz? Neye basınca ne oluyor? Ha. Tamam, burada kalsın. Evet, şimdi şunu alalım. Şunu da şuraya takalım. Bataryaları yan yana takalım. E, lastikleri görüyorsunuz zaten bu arada. E, şurası eksik kaldı. Nasıl yapsak? Hmm. E, buraya güzel bir şey yapmamız lazım da aslında. Çok boş kaldı ya. Nasıl bir tasarım yapsam ki? Şimdi şunu şuraya koysam arkadaşlar. Şu bataryayı şöyle yapacağız artık. Çünkü yapacak başka bir şey yok. Şu Transformers lastiklerini bir şuraya takalım. Güzel oldu. Şunu da şuraya takalım. Lastikler de güzelmiş. E başka bu lastiklerden yok mu? İkili ikili. Hmm, tamam. Küçük lastikleri buraya takalım. Tamam. Şimdi çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, şimdi e, bunu şuraya bir takalım. Bunu da şuraya takalım. He, şunu da oraya takacağız galiba. Ne anlamadım ama. Eee şu an, ama önümüze bir tane diken lazım bizim. Yeni bir şeyler keşfettik. Bu burada drift mi yaptırıyor? Aa evet, şimdi daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak nereye gidelim? Şuradaki soru işaretine gidelim. Yine bir tane daha soru işareti gelmiş. He, herhalde bir soru işareti. Anlamadım ama burada ne yapacağımızı. Neye bassak? Bunu iki, üç koyalım. Evet abi, bunu gidelim. Biraz daha şu rakip avlayalım haritada. Artık maşallah Transformers gibiyiz. Ne oldu? Bir şey oldu burada. Ha, yeni soru işaretler geldi. Ona gidelim arkadaşlar. Gerçekten güzel oyun bence. Oynamanızı tavsiye ederim. E, başkalarına V S de atacağız. Zaten şu an önünde bir tane şey var. Bunu geçelim.
Arada öndeki dikenli şeyimiz kaybolmuş. E onu bulurum şimdi birisini öldürelim. Haydi bakalım. Radarlar çalışıyor. Bunlar ne? Onlar. Aa, ateş şeyi bunlar. Aa arkadaşlar şimdi anladım, tamam. Şimdi rad şunları bir şuraya koyalım. Şunu da şuraya. Ee, radarları şöyle arkaya koyalım. Bunu bir şey yapabiliyoruz galiba. Bunu ne yapabiliyoruz? Neyse. Tamam. İşte şimdi çok zor. Ama şuradaki adamı hemen bir öldüreyim hızlıca. Ondan biraz daha loot yapayım. Skinny bucket. Eyvah. Adam öldü de. Bir şey çıkmadı ya. Aa, hemen şu soru işaretlerine gidelim. Ee, önümüzdeki bir tane adam var. Onu öldürelim. Hadi gel bakalım. Destiny. Ana! Hayır. Hayır gerçekten. Ya çok kötü oldu arkadaşlar ya. Abi gerçekten böyle mi? Hiç bulaşmayacağım size ya. Git lan. Vallahi bak arkadaşlar adamlar beni çok sinir etti ya. Ben nerede ölmüştüm ya? Dağın ardında öldüm galiba. Ha geldik de. Ben nerede öldüm ama ya? Lütfen ya. Gel lan.
Yazık lan adam. Arkadaşlar öldüğüm yeri bulacağım ya. Ananı satayım. Bu ne ya? Oğlum ben ne yapıyorum ki ya? Hayır lan. Benim tek sıkıntısı var yavaşladım. Ya. Benim eski arabam nerede ya? Gerçekten ona geri dönemiyor muyum? Bu kötü oldu arkadaşlar. Gerçekten çok batırdık her şeyi ya. Eski lootumu keşke bulabilsem. Bu ne ya? Yeter lan. Öldüreceğim oğlum ben. Ben öldüreceğim lan. Aa, öldüm mü? Evet be, çok güzel oldu. Heh. Tamam arkadaşlar, tekrar toparlandık şimdi. Arkadaşlar çünkü çok kötüydü ya. Gerçekten ya. Takalım şunları yani artık. Çok gıcık gittim bunlara. Nasıl olmuş lan? Ee, bu neymiş ki acaba? Neyse, beni çok ilgilendirmiyor. Arkadaşlar yani bak. Gerçekten çok öldüm gitti ama eski, eski aracım daha güzeldi gerçekten. Her türlü eski aracım yenerdi yani. Şu an şu şeye gideceğim de. Şu lastikleri falan bir takalım. Bunları nereye takacağız ki acaba? Tamam, onları da oraya takalım. Aa, bu ne lan? Çok güzel bir şey buldum galiba.
Tamam. İşte bu arkadaşlar. Ee, şunu da şuraya takalım. Evet, silah şimdi. Silahlar lazım bize. Evet, şunları şimdilik alalım. Şimdilik bu idareye de koyacağım ben. Lootlayabildiğim kadar lootlayacağım. Şunları da alalım. Ziyan olmasın. Tamam. Neyse evet arkadaşlar. Şimdi bunlarla idare edelim. Bu neymiş? Neyse. Tamam. Demek ufkunu geliştirmek istiyorsun ha? Şanslı gündesin. Tamam, bu gezegende bolca doğal kaynak toplamayı bekliyor. Toplanmış kaynaklar galaksinin diğer uçlarına keşiflerimize yardımcı olmak için işlenebilir. Tamam. Elbette eforun için bolca ödüller ödüllendirileceksin. Rice Stop. Evet. Bu neymiş? Aa! Ha, bunlar neymiş ki? Toplanınca yakında kaynak kaynak kendi güçlerini topla. Nasıl yani? Şimdi git de biraz kaynak topla bakalım. Çevredeki ağaçlar veya taşlar. Ha, anladım arkadaşlar. Tamam, onlar kaynak topluyor. Tamam, topladım. Bitcoin on altı. Tamam, ne oldu şimdi? Altın toplayalım. Altın toplayacağım şimdi. Tamam. Şimdi güzel oldu. Evet. Ya şu ağaçları yanlışlıkla kırıp duruyorum ve yanlışlıkla para kazanıyorum. Tamam. Evet, şu görevi yapıyormuşuz şimdi. Tamam, muhtemelen şimdi bu kaynaklar yeterli olacaktır. Çaylaklar adayı kesinlikle büyük potansiyel gösteriyorsun. Belki daha kendin çıkma zamanı gelmiştir. Evet. Bölgede aktif için görev panelini kontrol et. Hmm.
Ben silah almam lazım da arkadaşlar, nasıl yapabiliriz şimdi bunu? Neymiş ya? Yanlış bir şey aldım ama neyse. Şimdi ne alıyoruz bundan? Tamam. Alalım ben bundan. Ben biraz şey silah almak istiyorum. Şunu at üç tane. Ee, silah almak istiyorum. Şundan almak istiyorum. Heh. Bunu alamıyor muyum? Bundan biraz daha alalım. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü kendimize yeni malzemeler aldık. Tamam, galiba şu an paramız bitti. Aynen. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna gelelim. Arkadaşlar videomu beğenip izlemeyi unutmayın. Bir daha gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Hoşçakalın, mutlu kalın.